Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bu aralar kırmızı giyiyorum çünkü aslında bütün o bazı izlediğiniz videoları aynı gün çekiyorum. <laughs> O yüzden yani üst üste çekiyorum. Önemli haber maddeleri, önemli gündem maddeleri olduğu için bunlardan ayrı ayrı değinmek istedim. Çünkü birazcık da bahsedeceğim bir konu var şu an. Yani benim için çok önemli çünkü siz kapakta falan zaten gördünüz. Uf, hadi hiç vakit kaybetmeden geçelim o konuya. Gel. Sportskeeda'nın paylaşımı yirmi iki Mart'ın haberi bu arada. Arkadaşlar. Gelin bakalım. Triple H doesn't like the Universal Championship might be replaced with the big gold belt. Bu bir rumor'dır bu arada. Rumor'da nedir? Dedikodu. Tamamen bir söylenti aslında. Ama genelde bu tarz haber siteleri, Sportskeeda olsun, işte ne bileyim Cultaholic'ler falan var, Fightful. Şimdi bu bunlar büyük siteler. Tamam bak ben mesela kesinlikle Amerika'da yaşıyor olsaydım bunlardan birinde falan böyle çalışıyor falan olurdum yani, anladın mı? Böyle ya ekran yüzü olmayı isterdim tabii, o zaman yine İngilizcem falan daha da aktif konuşabiliyor olurdum. İsterdim yani, anladınız mı? Ben de bu oluşumlarda falan bulunmayı. Şimdi bu adamlar boş adamlar değil. Bu adamlar alttan alttan içten içe haber falan alabiliyorlar. yüzde yüz hepsi doğru çıkmıyor tabii ki. Ee, yani yanlış çıkanlar falan da oluyor. Ya da düşünülüp fikir değiştirilenler falan çıkıyor. Ama bu çok önemli bir haber. <coughs> Ve bu şu an yayıldı sağa sola. Triple H'in Universal Championship, Universal kemerini beğenmediği Universal Championship ve eski bildiğiniz Big Gold Belt, büyük altın kemer, yani bunu siz daha çok W W E'deki World Heavyweight Championship olarak bilirsiniz. Triple H'te şu an görmüş olduğunuz bu kemeri geri getireceği yönde şeyler var. Size bir şey diyeyim mi? O kadar çok isterim ki bunu. Bakın bunu çok isterim bu arada. Ve bu seyircilerin de olumlu karşılayabileceği bir şeydir. Ha yeni nesil pek... World Heavyweight en son iki bin on üçte miydi? Randy Orton, işte Cena, yo Brock Lesnar'da falan vardı aynen. Randy Orton'da değil mi son şampiyonu bu kemerin? Tabi onların ikisi Cena ile Randy Orton'un olaylarından sonra kemerler birleşmişti zaten. Ee, yalnız bir şey diyeceğim size. Abi çok özlemişim ya. Şu an bakınca bile duygulandım kemere, biliyor musunuz? World Heavyweight kemeri. Şimdi bu kemer, hemen şöyle kısaca bir şeyini yapayım. Bu kemer bayağı eski bir kemer. İşte N W A falan çok eskilerden. Bu kemerin efsaneleri zaten şey işte Ric Flair, Triple H, Edge bence bakarsan. Ama tabii işin W C W boyutu var. Oradaki kişileri de unutmayın asla. Bu kemer oralardan, ondan sonra işte ayrılan süreçte W C W'ye geçen bir kemerdir bu. W C W'dan sonra da iki bin bir yılında Vince McMahon, W W E'nin sahibi, W C W'nu bütün haklarıyla, her şeyle ama kemeri, arşivi, isim hakları her şeyle satın aldıktan sonra bu kemer W W E'ye geçti. W W E'ye geçtiği ilk dönemler W C W World Heavyweight Championship olarak devam etti onunla. Rock'ın falan aldığı kemer oydu mesela. İşte Chris Jericho mesela bu kemeri Stone Cold şey falan yenerek aldı. Derken bir yerden sonra bu kemer World Heavyweight Championship'e evrildi. Yani W W E'nin ikinci ana kemeriydi. Fox T V zamandan izleyenler zaten biliyorlar yani. Hani şirkette iki tane ana kemer vardı. Biri Raw'da, biri SmackDown'da.
Biri W W E Championship, biri World Heavyweight Championship. Bu ta o zamanlardan beri geliyordu. Uzun zamandır da yok. iki bin on altı yılında da Universal Championship şirketin ikinci ana kemeri olarak piyasaya çıktı. Ve günümüzde Roman'ın bu kemeri almasıyla iki bin yirmi Payback'te almasıyla beraber Universal Championship gerçekten hani bir tık sanki W W E Championship'in bir üstüne çıkmış gibi oldu. Ama tabii ki W W E kemeri çok uzun zamandır şirketin ana kemeri olduğu için benim gözümde her zaman daha böyle isim olarak şeydir yani. Universal Championship işte evrensel kemer. E. E. Triple H birazcık böyle demiş galiba işte. E. Ya bir de şöyle bir şey var. Universal Championship ile W W E Championship'in hiçbir farkı yok. Aynı kemer. Sadece arka planı mavi, kırmızıydı bir ara. Sonra SmackDown'a geçince Fiend Meet maviye falan çevirdiler. E. İşte o yüzden kemerin ruhu var abi World Heavyweight'in. Çok eski ve bana göre görsel olarak bazı insanlar çok basit bulabilir. Çok işte bu minimal altın kemer, minimal değil de e, daha düz, çok böyle işte daha fütüristik desenleri falan yok. O yüzden Universal daha böyle keskin hatları var falan diyebilirler. Ama World Heavyweight güreş tarihinin en önemli kemerlerinden biri. Ve ben kesinlikle geri gelmesini çok isterim. Triple H'te işte Universal Championship'i pek beğenmediği ve Big Gold Belt'i tekrardan geri getireceği yönünde haberler. Bu bir dedikodudur, söylentidir. Ama size bir şey diyeyim mi? Ya bu nasıl olacak peki ama? Yani kemerler Roman kaybettikten sonra mı olacak bir şey? Bunu bence ne yapalım biliyor musun? Bak ben hemen bir hikayesi çıkarayım şimdi size. Roman bir şekilde kemerleri kaybetti. Tamam, şu an iki kemer de Roman'da. W W E ve Universal. Aslında Big Gold Belt'i, hani World Heavyweight Championship'ı geri getirmek için elinde tam olarak uygun ortam var. Çünkü iki kemer de Roman'da. Dersin ki kemer bilmem hadi Cody Rhodes'la maça çıktı. Kazanan kazandı, ondan sonra kemerler birleşti. Universal artık olmayacak. W W E Championship olarak bu yoluna devam edecek dersin mesela. Böyle bunu demişken de diğer taraftan Big Gold Belt'i geri getirirsin mesela. Çok basit. İstediğin gibi yapabilirsin şu an. Direkt önün uygun, açık yani. İstediğini yapabilirsin. Ya da ne yapabilirsin? Şimdi bazı insanlar şey demiş. E sadece ismini değiştir demiş. Universal Championship değiştir ismini. World Heavyweight yap demiş. Bu, bu da sanki insanın içinde şey yapıyor değil mi? Ya bir dakika. Şimdi World Heavyweight Championship dediğin zaman sağdaki kemer insanın aklına geliyor. Ha, bunu diyenler de var. Universal Championship'in ismini mi beğenmiyor acaba? O yüzden mi değiştirecek? Şimdi hep böyle kafada şey var. Ulan Big Gold Belt'i getirmeyecek de acaba Universal'ın ismini World Heavyweight mi yapacak acaba? <coughs> Gerek var mı? Yok.
Ama genel olarak W W E böyle hep ileriye dönüktür. Ya genel olarak zaten ben de öyleyimdir mesela. Hep ileri ileri, hiç böyle geri adım atma, anladın mı? Öyle muhabbetler benim de var. Ama bu öyle bir şey değil. Bu insanların retro, insanların vintage, insanların klasik sevgisini de tatmin edebilecek bir şey gibi geliyor bana. Ha, genç arkadaşlar belki buna pek sıcak bakmayabilirler. Ya bitmiş gitmiş kemer, niye geri getiriyorsun işte. Yoluna devam et Universal. Çünkü kariyerinde, kariyer nerede işte ya? Hayatında, <laughs> hayatı kariyerinde. Evet arkadaşlar, güreş izleyiciliği bir kariyerdir bu arada. Hayatında böyle mesela sadece atıyorum beş yıldır izliyor ve Universal Championship gördü, anladın mı? Ve onun için o özel olabilir. Belki de en sevdiği e, güreşçi Roman Reigns ve bu kemer şu an onun için çok önemlidir yani o izleyici için. Ama işin bir tık farklı boyutuna baktığın zaman bir Gold Belt'i geri getirip bunun merchandise'ını, bunun tişörte baskılı satışlarını mesela, görselinin ya da tekrardan işte bu ürünü piyasaya sürmenin e, replikalarının satışını mesela W W E Shop'ta falan, bence bunlara yarayabileceğini düşünüyorum. Çünkü güreş tarihinin en önemli, hani en önemlisi değilse de ikincisi falandır yani bu kemer. Ya bana bakarsan en önemlisidir bu arada. Tamam, W W E Championship dünyanın en büyük şirketinin bir numaralı kemeri. Ama World Heavyweight öyle bir kemer ki sürekli devamlılığı var. Anladın mı? Bak bu kemer nerelerden nerelere geldi yani. N W A, işte W C W'lar, W W E'ler, W W F W W E'ler böyle böyle devam etti yoluna. Şimdi tekrardan bu kemeri görmek benim için çok iyi olur ama işte dediğim gibi Triple H acaba sadece şey mi? Ee, işte hani ismini beğenmedi, ismini mi değiştirecek yoksa gerçekten o kemer gidecek de Big Gold Belt mi? Ya da belki bu sadece bir söylenti, hiç böyle bir şey olmayacak. İşte bunların hepsi benim için merak konusu. Ben o yüzden size de sorayım, size de danışayım. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten büyük altın kemer, Big Gold Belt'i tekrardan geri görmek ister misiniz? Ben çok isterim bu arada çünkü kemerin dizaynı da çok şey, hani eski tip bir kemer ama çok kudretli duruyor. Tamam mı? Geniş, büyük falan ya böyle. Yani bir de benim bana benim en yakıştırdığım, tabii Triple H'de en sevdiğim güreşçi doğal olarak. Triple H, şu fotoğraf inanılmaz ya. Kemerin kudretine bakar mısınız bu arada? Çok güzel ya. Mesela bunu en sevdiğiniz güreşçide düşün, anladın mı? Şu an mesela Seth Rollins seviyorsun. World Heavyweight. Roman Reigns seviyorsun. World Heavyweight. Randy Orton'u seviyorsun ve bir kere daha World Heavyweight mesela, anladın mı? Bir şey diyeyim mi? Çok tatlı olur ya. Umarım geri gelir. Bundan da bahsetmek istedim. Bu şu anlık bir söylentidir arkadaşlar. Şu anlık bir dedikodudur sadece. O yüzden çok üzerinde durmayacağım. Siz kendi fikrinizi aşağıya yazın. Zaten bu tarz videoları da beğendiyseniz like'ı patlatın ki ben de bunları patır patır devam edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bakalım bu kemer geri gelecek mi? Ne olur gelsin.